Merhaba arkadaşlar, merhaba canlar. Yepyeni bir YouTube videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle Mobile Legends oynayacağım. Başlıyorum, let's go. Evet, giriş yapalım şöyle hemen. Evet. Hangi karakteri alsam, DYROTH mu acaba? Nişancıya ihtiyacımız var. Alucard, Roger. Ben şey alacağım ya. Şu savaşçı. Bu daha iyi. Hem iyi oynuyorum. Çok güzel karakter yani bu karakter. Kostümler var ama para yatırmak istiyor. Şöyle kostümleri gösterebilsek. Böyle gösteriyoruz arkadaşlar. Dostlar. Hani kostümler güzel ya, sıkıntı yok. Para yatırmak istiyor yalnızca. Karşı tarafta ne varmış? Büyücü. Benim şey aynı karakterden Layla, Bruno, Alucard. Yani şu karakter de iyi. Alucard karakteri de iyiydi ama oyuna güncelleme gelince Smurf olmuş. Transformers gelmiş. Megatron gelmiş. Bumblebee gelmiş. Neyse. Geçtim bunu. Ormanda kasmaya gidiyorum dostlar. Şimdi. Şuradan 15 saniye var. Aşağıya gideyim ve arkadaşıma yardım edeyim. Gel benimle. Gel bakalım gel. Gel gel, kaçma kaçma, gel buraya. Ben size göstereceğim. İlk kanı döktüm arkadaşlar. Şöyle kasmaya gidiyorum ormandan ben hemen şöyle hızlıca. Öbür kısmını katlettim Dyrroth'u. Bu elde MVP olmam lazım benim. Bu MVP olacağım. Aldım. Çok güzel. Şuraya gideceğim. Bir daha kasmaya gidiyorum kendimi. Ormanda kasılınca çok iyi oluyor dostlar. Vur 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 vur. Şöyle yavaşça vuralım. Şöyle hangi şeyi temiz çıkmışız? Şu. Ondan sonra bunlar çıktıktan sonra DYROTH çok güçlü oluyor. Karakteri ben çok seviyorum nedense. Hep bununla oynuyorum. Bazı zaman Roger'la oynuyorum. Açıkçası. Bu karakteri iyi benim ya. Hoşuma gitti. Önceden de oynuyordum bu oyunu. Silmiştim ama sıkıldım da oyundan. Tekrardan başladım oyuna. Güncelleme falan da gelmiş ama bazı karakterler çocuk oyuncağı gibi olmuş. Çocuk gibi olmuş yapmışlar. Ama o karakter daha iyi ya onlardan. Aynı sonuçta.
Vur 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 vur. Yukarı gidiyorum. Kaçma. Oho ho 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 ho. Manyak, çok manyak şey yaptım ya. Çok manyak saldırdım adama. Ne olduğunu anlayamadı birden. Oynayamıyorlar abi bunlar, kolsuz ya. Bunlar kolsuz. Neyse, Bruno var yukarıda. O Bruno kardeş. Benimle kapışır mısın? Neredesin? Gel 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 gel. Ben sana bir göstereyim. Canım azaldı. Şunları ben öldüreyim, ondan sonra şeye gideyim ben. Uf ana, bizim adamı katletti. Oğlum senin intikamını ben alırım. Durduramaz beni kimse oğlum. Durduramaz. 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 Ha cüce geliyorum, kaç cüce. Nereye kayboldu? Oğlum bana kimse karşı koyamaz lan bu oyunda. İyi oynuyorum ben bu oyunu ha. Gelin bakalım. Ya o kadar şeyde katledilmez ki bu. Şey. Layla geliyorum Layla. Kaçma kaçma, gel buraya, gel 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 gel. Efsanevi. Çok güzel. Dur, olmadı. Bu karakterler Türkçe sesi vardı önceden. Şimdi öyle sesleri değişmiş yani. Geliyorum geliyorum, bekle. Neredesin Layla? Orada mısın? Evet, çok güzel. Mahvediyorum abi ortalığı. Yargı dağıtıyorum resmen. Harbiden de yargı dağıtıyorum. Bakalım. Ben kaplumbağayı keseceğim ya.
Kaplumbağayı katlettim. Ondan sonra Lord geliyor arkadaşlar. Lord'u da katlettikten sonra onların kulesini yıkabiliyoruz. Evet, şöyle devam edeyim. Helal. Gel buraya, gel gel, kaçma kaçma, gel buraya. Ya Erdem YT mahveder. Ne oldu lan? Alt kule yıkıldı. Alt kuleyi korumam lazım. Yanlış yere bastım ya. Çok güzel. Bu şeylerin de canı zorla gidiyor ya. Bu şeyler de değiş. Önceden böyle değildi. Bu şeyler, ormanın şeyleri, yaratıkları değişmiş nedense. Gel bakalım Layla kardeş, gel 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 gel. Lan bunlar oynayamıyor. Harbiden de oynayamıyor ha oyunu. Alucard öbür kuleyi yıkmaya gidiyor. Ben onları göstereceğim şimdi Alucard. Kim artistlik yapıyor? Gördün mü günü sersem seni. O şey nerede? Orada bir tane şey. Kaçtılar, beni geliyor diye kaçtılar. Korkaklar. Bruno. Bruno geliyorum Bruno, bekle. Bekle Bruno.
Gel buraya, gel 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 gel. Ben sana bir gününü göstereyim. Geldin mi gününü gördün sersem seni. Dur. Korktular, böyle yenilgiyi kabul edersiniz tabii ya. Korktular arkadaşlar bunlar. Tabii ki de One Man Squad. Ben MVP olmuşum, bakalım şöyle. Kesin MVP olmuşumdur bu maçta. Aynen dediğim gibi MVP olmuşum. Güzel oynamışım yani. Evet. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Dostlar.